Şöyle. on tane el bileğini yapıyoruz. Tamam mı? Saydık on tane. Sonra dirseğe geçiyoruz. Açtık, kapattık. Aa, çok kasmış. Açtık, kapattık ama yavaş yavaş narin narin yapın, tamam mı? Aç, kapat. Dirseği yapıyoruz on tane. Sonra omuza geçiyoruz. Ön yukarı kaldırdık, aşağı indirdik. Kaldırdık, indirdik. Kaldırdık, indirdik. Sonra yana açıyoruz. Açtık, kapattık. Açtık, kapattık. Tamam mı? Koldaki hareketlerimiz bunlar.
Her ikisine de.
Diğer tarafa da aynısını yapıyoruz. Ayağa geçiyoruz.
Oner defa değil mi bu dediğiniz şeyler?
Hı hı, onar defa sabah, öğle, akşam. Sonra ayak bileğine geçiyoruz. Ayak bileğini yine aynı şekilde oynatıyoruz on tane. Daha sonra dize geçiyoruz. Açtık, kapattık. Dizi kırdık, açtık, kırdık, açtık. Daha sonra yana açıyoruz, kapatıyoruz. Açıyoruz, kapatıyoruz. Tamam mı? Dizdeki aşağıdaki hareketlerimiz de bunlar. Bu hareketleri sabah, öğle, akşam düzenli olarak çok canını acıtmadan, çok böyle narin hareketlerle yapıyorsunuz, tamam mı? Geçmiş olsun, bu kadar.
Kontrol falan gerekiyor mu hocam? Dediğiniz şeyler.
Yani bunları yapın iki üç ay kadar. Ee, sizi tatmin etmezse evet.
Zaten dedi dört aydan sonra dedi bize.
Ondan sonra kontrole gelebilirsiniz ama düzenli yapın.
Evet, dedi dördüncü ayda gel düzenli.